Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere klasik tekne av, e, kamışlarının haricinde özellikle kıyıda kullanılan atçek kamışlarının teknede de ne kadar güzel avlar verdiği ile ilgili e, bir video çekeceğiz. Hazırladık daha doğrusu. Onları bu tanıtımımızdan sonra izleyeceksiniz. Hangi balık türleri bu kamışlarla, bu makinelerle tutulabilirle ilgili. Şimdi bu e, avla ilgili iki tane kamış hazırladık. İki tane set hazırladık sizlere. E, ilk önce birinci setimizden size biraz bahsetmek istiyorum. E, şu şekilde Daiwa'dan hazırladık ilk setimizi. E, makinamızın boyutu dört binlik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Makine boyutumuz dört bin. Daiwa Ninja L T dört bin C diye geçiyor. Makinamızın devri beş nokta iki, yani bir turda seksen iki santim sarıyor. dört rulmanı var. on iki kilo drag gücü, yani fren gücü var. Ve ağırlığı da iki yüz seksen gram e, bu makinamızın. Aynı şekilde Daiwa Legalis kamışımız e, yine çok tercih edilen, fiyat performans olarak çok tercih edilen bir kamış kendisi. Ha, e, halkaları ve makine yatağı Fuji'dir arkadaşlar ve e, paslanma yapmaz. E, şöyle de uç tarafının hassasiyetini de size göstermek istiyorum. Size en ufak vuruşları dahi hissettirecek bir kamış bu. Zaten videomuzda da ilerleyen dakikalarda bunu izleyeceksiniz. Bu setimizin toplam ağırlığı da dört yüz on beş gram olacak arkadaşlar. Yani kamış, makine sadece dört yüz on beş gram gibi bir ağırlığa sahip olacak. Ee, bunun üzerine, bu setimizin üzerine de yine Daiwa'nın sekiz örgü JBraid yüz elli metre ve on metrede bir renk değiştiren ipini takıyoruz. sıfır on sekiz milim kalınlığında. Bu birinci setimiz arkadaşlar. İkinci setimizi de e, kamışını Fujin NewCrow olarak belirledik. Bu kamışımızın boyu diğer sette olduğu gibi yine iki on. Bu da iki on. Bunun atarı da beş otuz, beş otuz gram. E, bu şey atarıdır bu arada arkadaşlar. Kıyıdan atçekte sahte atarıdır. Tekne avlarında <clears throat> bu kamışları maksimum yüz grama kadar kullanabilirsiniz ama atış yapamazsınız. Sadece dikey olarak kullanabilirsiniz. Makinamızı Shimano Sienna olarak belirledik arkadaşlar. Onu da şöyle size göstermek istiyorum. Yine makinamızın devri beş nokta iki devir. sekiz buçuk kilo drag gücü var. Makinamız burada birazcık ağırlaşıyor. üç yüz yirmi gram. Yine dört bilyeli ve bir turda seksen iki santim saran bir e, makinamız var. Setimizin toplam ağırlığı da dört yüz elli gram gibi bir gramaja sahip. Burada da bunun üzerine yine sekiz örgü e, Çağlar Av olarak getirdiğimiz Angel Power sekiz X sıfır on sekiz milim on metrede bir renk değiştiren multicolor olarak kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bu setleri, e, bu seti yapmamız ve kullanmamızdaki ana amaç neydi? E, klasik tekne kamışları dediğimiz kamışlar özellikle çupra avlarında çok etkili olamıyordu. Çünkü içleri dolgu olduğu için hayvan e, ince emişler yapıyor ve takımı çektiği zaman kamışın sertliğini hissediyordu ve e, yemi bırakıyordu. E, vur-, vuruşu bırakıyordu veya yemi alıyordu. Yukarıdaki avcı bunu kesinlikle hissetmiyordu. Ve bu kamışlarda e, hissetmemizdeki şey şu, faktör şu, onu da size belirtmek isterim. Bu kamışların içi boştur arkadaşlar. Yani karbon kamışlardır. Bunu da size göstermek istiyorum.
Şöyle iki parçadır bu arada kamışlarımız. Ortadan bölünür. Bakın kamışlarımızın içi boş. Yani karbon malzeme ve uçları gerçekten inanılmaz hassas. Burada sadece kamışın ucunu e, takip edeceğiz arkadaşlar. Balık çekmeye başladığı zaman kamışın ucu aşağı inecek ve tasmalamayla çok rahat bir şekilde e, balığı yukarıya alacağız arkadaşlar. Şimdi e, bu takımla hangi avları yapabiliriz adlı videomuz birazdan başlayacak. İlk olarak sizlere at çek avını e, göstereceğiz. Daha sonra devam edeceğiz. İğneyle. Şöyle atış erimine bakalım. Atış erimi gayet başarılı. Burada önemli olan sahtenin savrulmaması, havada takla atmaması. Onunla ilgili herhangi bir problemimiz yok. Şu anda kamışın ucunu aşağı yukarı vurarak şu şekilde göründüğü gibi ve makinamızı da hiçbir şekilde durmadan sararak bu birinci aksiyon şeklimiz bu şekilde S çizerek aksiyon alıyor. Sıradaki avımız kofana avımız arkadaşlar.
Kamışı kaldır.
Aa, ucunda duruyor Serkan abi.
Helal.
Hadi.
Helal. İşte bu ya.
Oh, helal Serkan abi.
Tolga.
Abi.
Yine ne yakaladın Tolga?
Abi bu sefer Akya yavrusu galiba.
Allah kuzunun güzelliğine bak.
Kuyruktan hayvanı şey zannettim. Kocaman kuyruğu var.
Allah belanı vermeye.
Akya zannettim.
Maşallah maşallah.
Kirmizi kirmizi.
Sıradaki avımız herkesin merakla beklediği çupra avı. Evet abi. Şöyle kaldıralım.
Bu tarafa.
Geliyorum geliyorum.
Haydi bir dakikayı geçecek süre. Bravo.
Eyvallah abi. Oy oy oy. Evet, göründü.
Of, çok güzel. Harika.
Kepçe gerekebilirdi işte.
Dur abi şimdi alacağız onu.
Yavaş yavaş kaldır. Aynen. Devam.
Hadi şöyle yapalım.
Şöyle bir kaldır da bir de fotoğrafını çekelim beraber.
Çek abi.
Şöyle.
Evet Tolga bu sefer çuprayı çekiyor herhalde.
Vallahi bu sefer benziyor. Oo, çok heyecanlı.
Spin kamışıyla.
Harika ya.
Tolga bizi kamışçı yaptı.
Tamam, inşallah güzel bir parçadır Serkan abi. Bayağı bekledik ama beklediğimize inşallah değer.
Aynen.
Yani kafa atışlarına bakılırsa güzel bir balığa benziyor. Güzel de kalama açıyor.
Güzel. Güzel.
Dur bakalım abi. Acelesiz çekmeye çalışıyoruz.
Parladı. Çok güzel Tolga. Acele etme. Getir, yanaştır.
Ey maşallah.
Ay maşallah, ay maşallah. Tut bakalım. Allah düşüyordum lan.
Aman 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 aman.
<laughs>
Zaten biz burada bu babaları bekliyorduk değil mi abi?
Aynen. Sabahtan beri bunları Tolga kursun.
Dur abi ben kurtarayım. Dur abi.
Bir kaldır bakalım. Ah, dur Tolga dur. Buraya taktırdın.
Hadi ya. Dur abi.
Kaldır.
Hoppa.
Kaldır bakalım çocuğu.
Şöyle.
Şöyle altından. Aynen. Çok güzel.
Çok güzel balık abi.
Şöyle bir kal fotoğrafını çekeyim. Aynı şekilde kaldır da.
Dur biraz daha şey yapayım. Bir dakika. Ben anladım. Oo, çok güzel maşallah ya.
Çok güzel.
Çok güzel maşallah.
İyi bir balık.
Kepçe kimde abi sen? He, Murat abi değil. Dur ben kepçeyi.
Evet, mavi. Mavi gelince şey yapar. Dur. Kepçe burada.
Ver kepçe. Ha.
Ver bana. Çok güzel.
Ver abi. Heh.
Ver ben alırım.
Tamam.
Mavi de olacak. Şimdi geldi.
Geldi mi? Bakalım şöyle. Oy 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 oy. Neyse dur. Daha ayna vermedi ya.
Ha, daha var.
Şimdi gör şimdi.
Geldi mi ayna? Evet, evet, çok güzel parladı.
Güzel.
Oy maşallah, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Geldi.
Hop.
Harika.
Harika be.
Bravo kaptan. Süper.
Tebrikler abi.
Oley.
Çok güzel. Şimdiki avımız kalamar avı. Yine Daiwa Legalis kamış, Legalis makine. Az önce kolyoz yakalıyorduk. Şimdi kalamara döndük. Üzerinde yetmiş beş gram kurşun var. Ucu da esnek olduğu için gayet güzel aksiyon yapıyor. Bakalım kalamar nasıl? Evet, iki tane birden var arkadaşlar. Ondan biraz zorlanmışım doğal olarak. Hop, şu biri. Öteki biraz ucundan tutuyor ama inşallah alırız. Aldık. Eyvallah. Zokalarımızı da gösterelim. Zokalarımız D D T. Bu Profi Bukva. Öteki de yine D D T Trilce. Eyvallah abi. Sıradaki avımız e, çapari ile tekne avı.
Evet, Mustafa abi tirsi aldı.
Şu an
Evet, buraya da geldi.
Abi fena çalışıyor ya. Mustafa abinin geldi.
Şöyle bir tirsi görelim Recep. Tamam kardeşim. Evet. Radarda da tirsileri görüyorsunuz. Her yer tirsi kaynıyor. Tolga'ya da geldi.
Şimdiki avımız jig ile uskumru ve kolyoz avı. Evet. Yine Serkan abimin teknesindeyiz. Uskumru'ya geldik. Jig'le avlanıyoruz.
Spin.
Hop, hemen suyun üstünde hayvan zaten. Maşallah balıklar da güzel yalnız ha Serkan abi.
Ha, evet.
Porsiyonluk baksana.
Güzel.
Eyvallah abi, sağ olasın. Eyvallah.
Bravo Tolga.
Tamam. Çok üstte balık ya. Boşuna indirmişim aşağı.
Bakalım bugün güzel bir uskumru günü olacak galiba.
Sıradaki avımız jig ile istavrit avı. Oy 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 oy, bu da yandan girdi. Gelmek bilmiyordu. Sakin ol şampiyon. Kaçırmayalım bunu, bu iyi. Jike kafa atan istavrit. Çok korkuyorum şu jikten. Heh. Bu başka bir şeydi değil mi?
Bu başka bir şey.
Sıradaki avımız Zoka ile uskumru avı. Evet arkadaşlar, bu da gün sonu. Maşallah. Sırf uskumru. Kolyoz hiç yok. Allah bereket versin. Bugün de böyle oldu.
Arkadaşlar son videomuzda e, Vatos avı var. E, bu tabii ki hedefimizde olan bir balık değil. Ama sizlerden gelen yoğun e, sorular üzerine bu videoyu koyma gereğinde bulunduk. Bu kamışlar ne kadar sağlam, ne kadar çeker gibi çok fazla, çok sık sizlerden soru alıyoruz. Şimdi bu takımlar normal e, sert kamışlar kadar e, güç uygulayabileceğiniz, sert davranabileceğiniz takımlar değil. E, siz de takdir edersiniz ki uçları son derece hassas olan spin takımları. Hani bir kamıştan hem hassas olup hem çok çok güçlü olmasını bekleyemeyiz. Özellikle tekne avında. E, fakat doğru kalama ayarıyla, makinenin doğru kalama ayarıyla arkadaşlar çekemeyeceğimiz balık da yok. Onu da size söyleyeyim. Yani çekemeyeceğimiz balık yok derken tabii ki kalkıp da çok büyük e, on kilo on beş kilo balıklardan bahsetmiyoruz spin takımında tekneden. E, o da çekilebilir ama dediğim gibi doğru kalama ayarı. Önemli olan makinenin doğru kalama ayarı. Bununla ilgili de son videomuzu izleyelim.
Çok çok yavaş oynuyor böyle çok.
Aynen aynen aynen. Evet, Serkan abim güzel bir balık bindirdi. Bu video biraz video biraz uzun olacak çünkü balık çok güzel. Yavaş yavaş alacağız. Bak nasıl basıyor. Şöyle kalamayı da göstereyim size. Bu da kamışımız. Şöyle biraz geriye doğru gidelim. Sakin sakin alacağız balığımızı. Evet. Nasıl Serkan abi balık? Balık güzel değil mi?
Güzel güzel.
Hadi inşallah.
Bu, bu kilo üstü gibi.
Hadi bakalım.
Kepçeyi de bir yandan hazırlarsın.
Kepçeyi hatta o anam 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 anam. Çok ciddi kalama açtı. Sinarit olabilir mi? Buradan çıkıyor mu abi?
Çıkar çıkar tam yere.
Yani o kalama normal bir çupra kalamasına pek benzemedi abi de ondan dedim.
Değil.
Kepçemiz hazır abi.
Yavaş yavaş acele etmeden alalım Güzel bir balık.
Aynen aynen acele etme abi. Evet. Şu sandalyeyi de kapatalım. Sonra sana gelelim abi. Evet.
İnşallah vatoz değildir. Ama
Ama kafa atmadı mı o? Kafa atıyor diye.
evet değil. Pek vatoz gibi değil bu.
Bak kafa atıyor abi.
Hmm.
Dur bakalım.
Hayır ama alırken çupra gibi aldı zaten balığı.
Değil mi?
Yani böyle aldı, böyle hafif hafif gezdiriyordu.
E bak.
Anlamasam ben yakalayamayacağım zaten.
E bakalım abi. Vatos'ta da kaderimiz deriz. Ne yapalım? O, işte o kalama korkuttu beni biraz.
İnşallah değildir.
O pek çupranın <laughs> kalaması değil abi de.
Bu geliş de çupra gelişi değil.
Değil değil mi?
Yani Bilmiyorum, göreceğiz bak. Ama Vatoz da öyle o kadar şey yapmazsa diye bilmiyorum. Bilmiyorum, göreceğiz.
Dur bakalım abi. Yaklaştı mı?
Yok ya daha. İlk yaptığında şey tam çupraydı. İlk vurduğunda. Ama şu anda öyle gelmiyor.
Evet, kafa atışları durdu abi değil mi?
Evet.
İki seçenek kaldı geriye. Bir Vatos, kuvvet ve muhtemel.
Evet.
İki Müren diyeceğim ama Müren öyle kalama basamazdı ya. Ben kepçeyi almaya gittiğimde ciddi kalama bastı yani.
Yoruldu kolum çok.
Hı?
Kolum da yoruldu.
Daha ayna vermedi. Ama az kaldı sanki.
Yavaş yavaş. Görelim bakalım neymiş.
Aynen aynen. Evet, parladı. Vatos'a benziyor.
Ne?
Kamışın ucuna dikkat et abi. Birden basar, hemen indir kamışın ucunu. Kırmayalım.
Şöyle abi.
Aynen abi, öyle alalım. Ne yapacağız? Vuracağız makası.
Yapacak bir şey yok. Gitti takım.
Şimdi o yine bir dikkatli ol abi orada. O şey yapar. Basacak aşağı yine. Oo.
Bu farklı ha.
Ah be yavrucuğum, ne yaptın? Hem kendi hem takıma getirdin hem...
Mahvettin bizi. Umarız sizler için e, güzel görüntüler alabilmişizdir. Güzel balıklar yakalayabilmişizdir. Kamışın e, hassasiyetini sizlere, gücünü gösterebilmişizdir. E, e, dediğimiz gibi biz bu seti çok içimize sinerek hazırladık. Hem Fujin Sienna ile olan hem de Daiwa Ninja ve Daiwa Legalis ile olan seti. E, sizler de bu sete sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar bizleri sıfır iki yüz otuz iki dört yüz seksen üç kırk sekiz seksen bir nolu telefondan arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yedi doksan dokuz kırk beşten arayabilirsiniz. Ayrıca çağlar av nokta com adresine girip e, bu sete, bu setlere sahip olabilirsiniz. Ayrıca N on bir mağazamızdan da bu setlere sahip olabilirsiniz. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.